Ana Haber bültenimizden iyi akşamlar sayın seyirciler. Bültenimize üzücü gelişmelerle başlıyoruz bu akşamda. Siirt'in Pervari ilçesinde PKK'lı teröristlerce yola döşenen mayının imhası sırasında meydana gelen patlamada şehit olan jandarma uzman çavuş Ercan Özcan memleketi Balıkesir'de son yolculuğuna gözyaşları ve dualarla uğurlandı. Siirt 2. Jandarma Tabur Komutanlığı emrinde görevli olan jandarma uzman çavuş Ercan Özcan, mayın araması yaptığı esnada el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu ağır yaralanarak Siirt Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılmıştı. Özcan doktorların müdahalesine rağmen şehit oldu. Şehidin cenazesi memleketi Balıkesir'in 6 Eylül ilçesine bağlı Kırsal Orta Mandıra mahallesine götürüldü. Baba evinde helallik alındı. Ardından 4 ve 6 yaşlarında bir kız iki çocuk babası olan Şehit Özcan'ın Türk bayrağına sarılı tabutu askeri tören için mahalle meydanına götürüldü. Meydanda kılınan namazda gözyaşları sel oldu. Törene İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Ersoy, Balıkesir Valisi Hasan Şıldak, komutanlar, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı, milletvekilleri, siyasi parti temsilcileriyle çok sayıda vatandaş katıldı. Törende şehidin babası Abdullah Özcan ve annesi Sevil Özcan ve eşi Zehra Özcan görevlilerin desteğiyle ayakta durmaya çalıştı.
Ercan canımızdan şimdi cümleniz rıza mısınız? Evet. Rıza mısınız? Evet. Rıza mısınız?
Şehit Özcan'ın Türk bayrağına sarılı tabutu kılınan cenaze namazının ardından askerlerinin omzunda cenaze aracına taşındı.
Şehit bırak!
Şehit Ercan Özcan mahalle mezarlığında toprağa verildi. Öte yandan Şehit Özcan'ın yeni bir otomobil aldığı ve ailesine sürpriz yapmak amacıyla görev dönüşü Balıkesir'e de geleceği öğrenildi. Evet sayın seyirciler, bu şehit olan Balıkesirli jandarma uzman çavuş Ercan Özcan'a Allah'tan rahmet, kederli ailesine sabır ve başsağlığı dilerken bir başka üzücü gelişmeyi hemen aktaralım sizlere. İhsaniye ilçemize bağlı Aşağı Tandır Köyü nüfusuna kayıtlı piyade uzman çavuş Ramazan Şahin, Pençe Kilit Harekatı kapsamında bölücü terör örgütü mensuplarınca açılan ateş sonucu ağır yaralandı. Olay yerinden tahliye edilen Şahin'in Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavisinin devam ettiği bildirildi. Askerimize acil şifa diliyoruz sayın seyirciler.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş 2022 yılı vekalet yoluyla kurban kesim bedelini açıkladı. Buna göre kurban bedelleri yurt içi için 2250 lira, yurt dışı için ise 1800 lira olarak belirlendi.
Onlar sadece kurban etlerini değil,
Diyanet İşleri Başkanı 2022 kurban bedelini açıkladı. Kurbanını paylaş, kardeşine yakınlaş temasıyla düzenlenen 2022 yılı vekalet yoluyla kurban kesim organizasyonunun tanıtım toplantısına katıldı. Erbaş, kesilen veya kestirilen kurbanın Allah için fedakarca paylaşılmasının Hz. Muhammed'in örnek ahlakı ve insanlara bıraktığı çok önemli bir sünnet olduğunu hatırlattı.
İbadet esasları ile ilgili işleri yürütmek görevine istinaden Diyanet İşleri Başkanlığımız her konuda olduğu gibi Allah'ın bir emri olan kurban ibadeti hususunda da ilmi ve fiili bakımdan milletimize her zaman rehberlik etmektedir ve bu rehberliğine de devam edecektir. Kurban kesebilir durumda olan tüm vatandaşlarımızın bu müstesna ibadeti en doğru usul ile ve en güvenli şekilde yerine getirebilmeleri için hizmet üretmektedir.
Diyanet İşleri Başkanı, vekalet kurbanlarının kesimine ve dağıtımına kadar organizasyonun her aşamasının titizlikle takip edildiğini vurguladı.
Vekaletle kurban organizasyonu hizmetlerimiz ülkemizde müftülüklerle, yurt dışında ise büyükelçilikler, müşavirlikler, ateşelikler, koordinatörlükler ve ilgili ülkelerdeki dini idareler ve yerel kuruluşlarla işbirliği içerisinde yürütülmektedir. Ülkemizin en ücra köşelerinden tüm illerimizde, 81 ilimizde, 922 ilçemizde ve dünyanın en uzak ülkelerine kadar her yerde görevli ve gönüllü kardeşlerimizle birlikte iyiliklerin ve güzelliklerin çoğalması için çalışıyoruz.
Kurban hazırlıklarını büyük bir titizlikle sürdürdüklerini hatırlatan Erbaş, bu yıl vekalet yoluyla kesilecek kurban fiyatlarını şöyle açıkladı.
Kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş temasıyla başlattığımız organizasyon ile bu yıl 25 milyondan fazla ihtiyaç sahibine ulaşmayı hedefliyoruz. Türkiye'de 81 il 922 ilçede, yurt dışında ise Afrika'dan Orta Asya'ya, Balkanlardan Kafkasya'ya, Uzak Doğu'dan Latin Amerika'ya kadar uzanan tüm gönül coğrafyamızdaki 80 ülke ve 345 bölgede mazlum ve muhtaç kardeşlerimize milletimizin yardım elini ulaştırmayı planlıyoruz. Milletimizin destek ve teveccühüyle daha çok mazlum ve muhtaç kardeşimizin yüzünü güldürmek ve onların bayram sevincine vesile olmak istiyoruz.
Aziz kardeşlerim, Türkiye Diyanet Vakfı olarak bu yıl vekalet yoluyla kurban kesim bedellerini yurt içinde kestirmek isteyenler için 2250 Türk lirası, yurt dışında kestirmek isteyenler için ise 1800 Türk lirası olarak belirledik.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, tdv.org ve bagis.tdv.org adreslerinden online bağış yapabilmenin yanı sıra mobil bağış uygulamasından kurban vekaletlerini verebileceklerini anlattı. Erbaş, yurt dışındaki vatandaşların ateşeliklerden, din görevlilerinden kurban vekaletlerini verebileceklerini 81 ile stand kuracaklarını açıkladı. Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde ticaret zirvesi düzenlendi. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü Türkiye Temsilcisi Yardımcısı Ayşegül Selışık, dünyada birçok ülkenin pandemiyle birlikte kıtlık tehlikesiyle karşı karşıya geldiğini ifade ederek, dünya nüfusunun 2050 yılına 10 milyar olması bekleniyor. Şu anda dünyada açlıkla mücadele eden 800 milyondan fazla insan var ama Türkiye için kıtlığın yaşanabileceği söz konusu değil dedi. Afyon Kocatepe Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finansman Kulübü ile Afyonkarahisar Genç Girişimciler Kurulu İşbirliği ile Ticaret Zirvesi düzenlendi. AKÜ Atatürk Kongre Merkezi'nde düzenlenen etkinlik AKÜ Uluslararası Ticaret ve Finansman Kulübü Akademik Danışmanı Doçent Doktor Fikret Yaman moderatörlüğünde gerçekleştirildi. Birçok konunun değerlendirildiği programda ticaret, finans, girişimcilik ve veri okuma gibi alanlarda önemli açıklamalar yapıldı. Programa Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hüsnü Serteser, TOBB Afyonkarahisar Genç Girişimciler Kurulu Başkanı Mustafa Özkan, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü FAO, Türkiye Temsilcisi Yardımcısı Ayşegül Selışık, BO Propolis Genel Müdürü Doktor Aslı Elif Tanopur Samancı, Agrimetre Genel Müdürü Selçuk Bağcı, Mavi Bölge Müdürü Çağrı Eke konuşmacı olarak katıldılar. FAO Türkiye Temsilcisi Yardımcısı Ayşegül Selışık kıtlık konusuyla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Selışık bazı ülkelerin kıtlıkla karşı karşıya geldiğini ifade ederek, dünya nüfusunun 2050 yılında 10 milyar olması gerekiyor. Şu anda dünyada açlıkla mücadele eden 800 milyondan fazla insan var. Pandemi bunu tetikledi. Bunun en büyük sebeplerinden biri bir anda ticaret yollarının kapanması, ülkelerin kendi gıda güvenliklerini korumak adına ihracatı yasaklaması gibi koruma politikaları bunların etkisi arasında. Dünya nüfusunu besleyebilmek için gıda ve tarımsal üretimimizi %60 artırmamız lazım. Yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Elimizdeki kaynaklarla azla daha çok üretebiliriz. Bunun için ciddi bir planlama gerekiyor dedi Selışık. Su olduğu müddetçe tarım sektörünün her zaman devam edeceğini ve Türkiye'nin de su kaynakları bakımından zengin olduğuna dikkat çekti.
Bireysel olarak da gıda tasarrufunda bulunabilirsek, nedir bu? Gıda israfından vazgeçebilirsek, Gıda kayıp ve israfı da sera gazı salınımlarının %8'ini oluşturuyor. Burada en az %10'luk bir azaltmayı bireysel olarak evlerimizdeki tüketimi bilinçli şekilde gerçekleştirirsek, soframıza gelen ürünlerin sonuna kadar tüketebilirsek ya da paylaşabilirsek, gıdayı koruyabilirsek işte burada bizim bireysel katkımız olur. Yani o yüzden ben hani kıtlık Türkiye için öyle bir şey söz konusu değil açıkçası. Sonuçta hala üretiyoruz, hala çiftçimiz üretimden vazgeçmedi. Ama bir tehlike var mı? Var. Kırsalda artık gençler yaşamak istemiyor. Özellikle şehirlerin cazibesine kapılıp tarım da zor bir sektör olduğu için, emek yoğun bir sektör olduğu için tarımda kalmak istemiyorlar.
Temsilci yardımcısı bunun azaltmanın mümkün olduğunu da belirtti.
Gıda tasarrufunda bulunabilirsek, nedir bu? Gıda israfından vazgeçebilirsek, gıda kayıp ve israfı da sera gazı salınımlarının %8'ini oluşturuyor. Burada en az %10'luk bir azaltmayı bireysel olarak evlerimizdeki tüketimi bilinçli şekilde gerçekleştirirsek, soframıza gelen ürünlerin sonuna kadar tüketebilirsek ya da paylaşabilirsek, gıdayı koruyabilirsek işte burada bizim bireysel katkımız olur.
Sürdürülebilir gıda sistemleri kavramına uygulanmasının şart olduğunu dile getiren Selışık, ülkemiz için bir kıtlık olacağını düşünmüyorum dedi.
Diğer sanayi sektörlerinde daha güçlü olurum, para kazanırız. Ülke milli gelir olarak daha yüksek bir seviyeye ulaşır. Dışarıdan ithal ederiz. Ama pandemide ne oldu? Dışarıdan da ithal edemediniz. Ve bunu yavaş yavaş hissedeceğiz. Hani bu işte kırılganlıklar devam ediyor. Doğal afetler devam ediyor. Bir taraftan başka insan yapımı bilmediğimiz, beklemediğimiz savaşlar ortaya çıkabilir, krizler ortaya çıkabilir. Bunlara hazırlıklı olmamız gerekiyor. En çok da burada hazırlıklı olması gereken sektör, tarım sektörü, gıda sektörü. Bir uzun vadeli planımız olmalı. Sürdürülebilir gıda sistemleri kavramının iyi anlamamız lazım.
Sayın seyirciler, 1-7 Haziran Türkiye Çevre Haftası nedeniyle ilimizde okul öğrencileri Akarçay Rekreasyon alanında çevre temizliği yaptılar. 1-7 Haziran Türkiye Çevre Haftası nedeniyle tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak çevre temizliği yapıldı. Afyonkarahisar Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen etkinlik çerçevesinde öğrenciler tarafından Akarçay Rekreasyon alanında çevre temizliği yapıldı. Vali Yardımcısı Nurullah Kaya ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Mustafa Oruç'un da katıldığı etkinlik gün boyu devam etti. Vali Yardımcısı Nurullah Kaya, çevre temizliğinin önemine değindi.
Aynı anda tüm Türkiye'de etkinlikler ortak yapılıyor. Aynı duyguyu, aynı heyecanı ve aynı bilinç yerleşimini beraberce sağlamış oluyoruz. Bu doğrultuda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüzün hazırlamış olduğu program dahilinde Afyonkarahisar Valiliği olarak valimizin uhdesinde bu etkinlikleri de bugün itibariyle başlatmış olduk. Bugün bir çevre temizliğini bilinci yerleştirmek için okullarımızla beraber sahada olacağız. Ancak bu başlangıç daha yoğun bir programların da göstergesi. 6 Haziran'da da Pazartesi günü yine hep beraber Zafer Meydanı'nda da birçok etkinliklerimizle bu haftanın kamuoyuna duyurulmasını sağlayacağız. Bizler çevremize sahip çıkmakla mükellef olan kişiler olarak gelecek nesillere geçmişten devraldığımız çevremizi teslim etmekle mükellefiz. Bu doğrultuda da bilinçli, kültürlü ve ülkesini seven insanlar olarak da biz bu vazifeyi inşallah yerine getireceğiz. Bu konuda da Afyonkarahisar'ın duyarlılığı da bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Her geçen gün daha güzel bir Afyonkarahisar için, daha temiz bir Afyonkarahisar için ve herkes kendi çevresine sahip çıkan bir Afyonkarahisar için de bu farkındalık çalışmalarımıza devam edeceğiz. Katkı sunanlara, ben kurumumuza, teşkilatımıza, personellerimize, Afyonkarahisar Belediye'mize ve valiliğimize teşekkür ediyorum.
Afyonkarahisar Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Mustafa Oruç ise 81 ilde eş zamanlı etkinlikler gerçekleştirdiklerini, bu etkinliklerin ilkinin çevre temizliği etkinliği olduğunu belirtti.
5 Haziran Dünya Çevre Günü ve Türkiye Çevre Haftası kapsamında 81 ilimizle eş zamanlı olarak ilimizde de etkinlikler gerçekleştireceğiz. Bu etkinliklerden ilki de çevre temizliği etkinliği. Burada bütün etkinliklerdeki temel amaç vatandaşlarımıza çevre bilincinin kazandırılması, geri dönüşümün önemi, sıfır atığın önemi konusunda bilgiler paylaşmak, görseller paylaşmak, bilgi vermek, çeşitli etkinliklerle bunu vatandaşlarımızın tüm kesimine, yani 7'den 70'e tüm kesimi bu konuda bilgilendirmek temel amaç ve hedef. Malum iklim krizi, çevre kirliliği tüm dünyanın bir problemi. Bunun için biz de bakanlık olaraktan Türkiye çapında pek çok yasal mevzuatla birlikte pek çok iş ve işlemler yürütüyoruz. 2053 sıfır atık emisyonu kapsamında da pek çok yürüttüğümüz çalışmalar var. Bu hafta ve Dünya Çevre Günü kapsamındaki yapacağımız etkinliklerinde bunların bir startı olsun istiyoruz.
Cumhurbaşkanlığı himayelerinde bu yıl Afyonkarahisar'da dördüncüsü gerçekleştirilecek olan MXGP of Turkey Dünya Motocross Şampiyonası ve Türkiye Motofest'in tanıtım toplantısı yapıldı. Burada konuşan Vali Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı, Afyonkarahisar son dönemde şehrimize kazandırılan spor yatırımlarıyla adeta ayağa kalkmış durumda. Bu şehirde böyle bir organizasyonun dördüncü defa yapılması beni onurlandırdı dedi.
Büyük Taarruz'un 100. yılında en büyük organizasyonlardan birisine daha Afyonkarahisar ev sahipliği yapacak. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde bu yıl dördüncüsü düzenlenecek olan MXGP of Turkey, Dünya Motocross Şampiyonası ve Türkiye Motofest'in tanıtım toplantısı termal bir otelde yapıldı. Toplantıya Vali Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı, Belediye Başkanı Mehmet Zeybek ve Türkiye Motosiklet Federasyonu Başkanı Bekir Yunus Uçar'la çok sayıda davetli katıldı. 31 Ağustos 4 Eylül 2022 tarihleri arasında düzenlenecek festival ve şampiyona organizasyonlarının hangi içeriklerde düzenleneceği ve bu etkinliklerde yer alacak sanatçılar kamuoyuna duyuruldu. 3-4 Eylül'de Dünya Motocross Şampiyonası 2022'de büyükler, gençler, kadınlar ve Avrupa kategorilerinde 4 farklı yarış Afyonkarahisar Motor Sporları Merkezi'nde yapılacak. MXGP of Turkey 2022 şampiyonasına yurt içi ve yurt dışından yüzlerce pilot ve takım katılım sağlayacak. Toplantının açılış konuşmasını yapan Türkiye Motosiklet Federasyonu Başkanı Bekir Yunus Uçar organizasyonda emeği geçenlere teşekkür etti.
Biz gerçekten çok şanslı bir milletiz, çok şanslı bir ülkeyiz ki bütün kalbimle söylüyorum. Ülkemizdeki bütün güzelliklerin mimarı Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'yi varlığıyla, birliğiyle ve dirliğiyle hep bir arada tuttu. Hep yükseltti, hep yüceltti ve yurt içinde ve yurt dışında çok güzel temsil etti. Ve bize de şunu öğretti. Bir şeyi marka haline getirmenin ve değerini oluşturmanın gerekliliğini bize öğretmişti. Ve Cumhurbaşkanlığı himaye beratını bu organizasyonumuza vermesiyle de bizim de organizasyonumuzu bir marka haline getirdi.
Belediye Başkanı Mehmet Zeybek ise organizasyonun bu yıl bir başka güzel olacağını söyledi.
2020'de pandemiden dolayı ötelemek durumunda kaldık. 2021 yılında MXGP of Türkiye ve Afyon olarak iki organizasyonu beraberce gerçekleştirdik. Yarışmaya katılan yarışçılardan da beraberce yapmış olduğumuz istişarelerde böyle bir organizasyon Avrupa'da hiçbir ülkede olmadığını, hatta böyle bir pistin ne Almanya'da ne Avrupa'da hiçbir ülkede bulunmadığını özellikle kendileri ifade ettiler. Afyon'da bulunmaktan dolayı da özellikle çok çok teşekkür ettiler. Tabii hemen hemen her yıl yapılan yarışmalarda pist olarak, padok olarak ödül aldık.
Vali Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı ise Afyonkarahisar son dönemde şehrimize kazandırılan spor yatırımlarıyla adeta ayağa kalkmış durumda, bu şehirde böyle bir organizasyonun dördüncü defa yapılması beni onurlandırdı dedi.
Afyonkarahisar, hepimizin bildiği gibi son dönemde şehrimize kazandırılan spor yatırımlarıyla spor alanında da adeta ayağa kalkmış durumda. Kocatepe Spor Kompleksi, Kano Merkezi, Sultandağ Gençlik Kampı, Spor Lisesi, Atçılık ve Binicilik Merkezi ve tüm ilçelerde tamamlanan ve çalışmaları da süren spor yatırımlarıyla Afyonkarahisar şehrimiz adeta artık bir spor şehri olduğunu tüm dünyaya kanıtlıyor.
2018 yılında ilki başarıyla gerçekleştirilen bu spor organizasyonu bizim uluslararası organizasyonlarıyla başarıyla gerçekleştiren bir il olduğumuzu da sayılı il arasında bulunduğumuzu da Türkiye'de herkese tekrar göstermiş oldu. Dünya Motocross Şampiyonası Yarış ve Festivali Türkiye'nin hem tanıtımına hem ekonomisine büyük katkılar sunuyor.
Organizasyon etkinlikleri kapsamında sahne alacak ünlü sanatçılar da kamuoyuyla paylaşıldı.
Omzumda iz bırakma, yükün dünyaya yakın. Bu baharda gidilmez, yağmurlarda gidilmez.
Yalnız uyumaz, uyumaz. Öyle bir aşk görünmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da.
Gel bana bilmediğin bir şeyler söyle.
Şansı kaçırmazdım ben olsaydım.
Hayat çekilmez.
Evet, Dünya Motocross Şampiyonası ve Türkiye Motofest bu yılda umarız dolu dolu geçsin sayın seyirciler. Hepimiz mantar toplamayı, yemeyi çok severiz. Ancak bakın Niğde'de mantar toplamaya gidenler neyle karşılaştılar?
Yani helal olsun, senin kafandan biraz daha büyük.
Niğde'nin Altunhisar ilçesinde bir grup vatandaş yaklaşık 3 kilogram ağırlığında dağ mantarı buldu. Çömlekçi Köyü Yanyurt mevkiinde mantar toplamak için gezintiye çıkan Mustafa Öztoprak, Hüseyin Özdere, Soner Özdere ve Ergün Kıvrakdal dev bir mantara rastladılar. Mantarı görünce büyük şaşkınlık yaşayan arkadaş grubu mantarı dikkatlice topraktan çıkardı. Mustafa Öztoprak böyle bir mantarı ilk defa gördüklerini ve büyük şaşkınlık yaşadıklarını söyledi.
Mantar toplamaya diye geldiydik. Yani böyle bir mantar ilk defa görüyoruz. Evet, arkadaşımız da Mustafa Bey, mantar nasıl, bu kadar mantar daha önce hiç görmüş müydünüz?
Vallahi hiç görmediydim.
Şöyle
Yalnız koparayım mı?
kopar bakayım nasıl bir...
Vallahi. Bu ne hoca?
Şöyle bu tarafa doğru çevir bakayım. Şöyle öbür tarafını. Ha. Ya ben desem basketbol topu mu değil, futbol topu mu değil.
Allah Allah. Evet, çok güzel.
Şöyle.
Yalnız hocam bayağı ağır. Vallahi.
Evet, ağır olacak tabii canım, o kadar büyük mantar. Öyle aslında bir incelemeye almak lazım bunu.
Diyalize götürelim.
Evet, bir mantarın bu kadar büyük olması oldukça ilginç sayın seyirciler. Şimdi asayiş haberlerimize geçeceğiz ama bir kez daha hatırlatalım. Bültenimizin başında da aktarmıştık. İhsaniye ilçemize bağlı Aşağı Tandır köyü nüfusuna kayıtlı piyade uzman çavuş Ramazan Şahin Pençe Kilit Harekatı kapsamında bölücü terör örgütü mensuplarınca açılan ateş sonucu ağır yaralandı ve olay yerinden tahliye edilerek Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Askerimize acil şifa diliyoruz sayın seyirciler. Dualarımız kendisiyle ve diğer asayiş haberleriyle yarın buluşmak dileğiyle veda ediyoruz. Hoşçakalın. Kazada kolu kopan sürücü kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Kaza Afyonkarahisar Şuhut Karayolu Atlıhisar köyünde meydana geldi. Mustafa Yavuz idaresindeki 07 GOH 90 plakalı kamyonet sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole devrildi. Kazada kamyon sürücüsü Mustafa Yavuz'un kolu koptu. Yoldan tesadüfen geçen doktor bir çiftin ilk müdahalesinin ardından olay yerine gelen ambulansla devlet hastanesine sevk edilen yaralı kamyon sürücüsü Yavuz tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Durdurulan Kıbrıs plakalı tırda 6.800.000 adet doldurulmuş makaron ele geçirildi. Operasyon Afyonkarahisar Antalya Karayolu üzeri kent girişinde yapıldı. Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından yapılan operasyonda Kıbrıs plakalı bir tır durduruldu. Tır ve dorsesinde arama yapan ekipler kolilerin içinde 6.800.000 adet doldurulmuş makaron ele geçirdi. Araç sürücüsü SY gözaltına alındı. Öte yandan makaronların koliler içinde ele geçirilmesi polis kamerası tarafından an be an kaydedildi. Kütahya'da 2880 adet sikke ve 68 adet tarihi obje ele geçirildi. Edinilen bilgiye göre ekipler şüpheli CK isimli şahsın Tavşanlı ilçesindeki 3 ayrı adresine operasyon düzenledi. Ekiplerce yapılan aramada tarihi eser niteliğinde olduğu değerlendirilen 2880 adet sikke ve 68 adet obje ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheli emniyete sevk edildi. Düğün konvoyunda drift atan sürücülere 36.500 lira ceza verildi. Konya'nın Ereğli ilçesinde bir düğün töreninde davetlilerin sırayla drift attığı görüntülerin sosyal medyada paylaşılması üzerine İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri araçları belirlemek için çalışma yaparak araçları tespit etti. 4 araca Karayolları Trafik Kanunu 67'ye 1D maddesince drift yapmak suçundan toplam 36.500 liralık trafik cezası uygulandı. 4 aracın ruhsat sahibine trafik güvenliğini tehlikeye sokmak suçundan adli işlem başlatıldı. Emniyet yetkilileri yaptıkları açıklamada yaz aylarının gelmesiyle birlikte gerçekleşen salon ve sokak düğünü törenlerinde öncesinde ve sonrasında silah kullanımına, çevreyi rahatsız edecek şekilde araç konvoylarına, drift yaparak trafik güvenliğini tehlikeye atanlara, vatandaşlarımızın huzur ve rahatını bozacak her türlü eylem ve davranışa Emniyet Müdürlüğümüzce izin verilmeyecektir. Mutluluğa kurşun sıkma ifadeleri kullanıldı.
Annesini terk ettiği yavru kızıl geyik koruma altına alındı. Afyonkarahisar'da bir yavru kızıl geyiğin doğada yalnız kaldığını fark eden vatandaşlar Doğa Koruma ve Milli Parklar Afyonkarahisar Şube Müdürlüğü'ne haber verdiler. Görevliler de geyiği alarak Afyon Kocatepe Üniversitesi Yaban Hayatını Kurtarma Rehabilitasyon Eğitim Araştırma Merkezi Akürem'e teslim etti.